Merhabalar. Bu hafta biraz da internet hakkında konuşalım. İnternet yararlı mıdır? Zararlı mıdır? Bu nasıl kullandığımıza bağlı değil mi? İnternette herhangi bir şeyi araştırırken karşınıza muhakkak açık saçık görüntüler içeren siteler bir anda belirmiştir. Hemen telaşa kapılırız kapatmak için veya biz yetişkinlere bile muhakkak pornografik içerikler barındıran fotoğraflar gönderilmiştir. Peki çocuklarınızın başına geldiğinde ne yapıyorsunuz? Ne yapmalı? E her zaman siz de olamazsınız ki çocuğunuzun yanı başında. O zaman ne olacak? Sadece çıplaklık olarak düşünmeyin lütfen. İnternet üzerinden çocuğunuzun maruz kalabileceği pek çok zarar vardır. Çevrim içi ortamlarda çocukların ve gençlerin kendilerinin ya da ailelerine ait kişisel bilgilerin e-posta, sohbet programları aracılığıyla üçüncü şahısların eline geçmesi gibi ya da internet üzerinden ebeveynlerin kredi kartı ile onlardan habersiz alışveriş yapılması gibi ya da kendilerinden yaşça büyük ve kötü niyetli kişilerle haberleşmek gibi. Avrupa Çevrim İçi Çocuklar Araştırma Projesi başlıklı araştırmanın bulgularına göre çocukların internet kullanımı sırasındaki karşılaştıkları olumsuz durumlarla ilgili ailelerinden ziyade arkadaşlarından yardım alma eğiliminde oldukları görülmüştür. Herhangi bir internet riskiyle karşılaşmış çocukların yaklaşık yarısının bu durumu kimseyle paylaşmamış olduğu belirtilmektedir. İnternetin çocuk yararına kısıtlanması bir aile meydan savaşına dönmemeli. Bu kısıtlamanın neden gerekli olduğu, ailenizi kötü niyetli kişilerden korumanız için hep birlikte atılması gereken bir adım olduğunu çocuğunuza anlatmalısınız. Yalnız önce serbest bırakıp devamında yasaklama ya da aralıklarla yasaklama şeklinde çocuğunuzun önüne koyarsanız o da haklarının elinden aldığını düşünecek ve itiraz edecektir. Bu normal. Çünkü bu tüm ailenin bir araya gelerek aile güvenliğini nasıl sağlarız şeklinde bir konuşma esnasında çocuğunuzun da fikrini alarak ancak gerçekleştirebileceğiniz bir durumdur. Bir de aşağıya bir link bırakıyorum. Bu linkin içeriği size güvenli internet hakkında bilgi sunacaktır. Bilgi Teknolojileri Kurumu'nun güvenli internet hizmetini duymuş muydunuz? Güvenli internet hizmeti, internete erişim sağlayan işletmeciler tarafından ücretsiz olarak sunulan çocuk profili ve aile profili olmak üzere iki seçenekten oluşan ve internetteki zararlı içeriklerden internet kullanıcılarını büyük oranda koruyan alternatif bir internet erişim hizmetidir.
İnternet erişiminizi sağlayan işletmecinin bayisinden, çağrı merkezinden, online işlem merkezinden herhangi birini kullanarak güvenli internet hizmetini etkinleştirebilir, İstediğiniz zaman profilleri değiştirebilir ya da profilleri devre dışı bırakabilirsiniz. Hep çocuklarınızı nasıl koruruz kısmından bahsettim. Kim bu kötü niyetler veya ne yapıyorlar da çocuklarınızı istismar ediyorlar? Bu konuda o kanalın beş aşamalı internet üstünden cinsel istismar süreç modeli var. Hep birlikte bir bakalım. Aşama bir. Arkadaşlık kurma. Burada suçlu mağdur ile tanışır, hatta eğer bir uygulama veya platform üzerinden konuşuyorsa çocuğa özel bir alana geçmesi konusunda teklif sunar. Aşama iki. İlişki kurma aşaması. Burada suçlu mağdurun yaşamını öğrenmeye çalışır. Amaç ise mağdurun bilgilerini alarak onunla en yakın arkadaş imajını oluşturmak. Aşama üç. Risk değerlendirme. Suçlu mağdura muhakkak bu tarz bilgiler sorar. Bilgisayarın nerede? Hangi odada? Herkes ulaşabiliyor mu? Aşama dört. Münhasırlık aşaması. Görüşmenin içeriğini artık az çok tahmin edersiniz, değişmeye başlar. Karşılıklı sırların paylaşımı bu aşamada önemlidir. Burada bir hatırlatma yapmalıyım. Sevgili aileler, çocuğunuzun en iyi arkadaşı siz olmalısınız. Neden çocuğunuz size değil de bir başkasına kendisini anlatsın, değil mi? Ailesiyle iletişimi kuvvetli çocuklar bu tarz sohbetler için yabancıları ya da internet ortamını kullanmazlar. Devam edelim. Son ve beşinci aşama, cinsel aşama. Suçlu mağdurda artık derin bir güven duygusu uyandırmıştır. Suçlu kişi çocuğa daha özel sorular sorar. Sorular cinsel içeriklidir. Mağdur ise suçluyu bir akıl hocası gibi algılar. Suçlu mağdura müstehcen içerikler gösterebilir, hatta çocuktan kendi özel bölgelerini göstermesini isteyebilir. Bu anlattıklarım çok uzakta yaşanan durumlar değiller. iki bin on dört yılında yapılan bir araştırma sonucuna göre Türkiye'de sosyal paylaşım sitelerinde hesabı bulunan çocukların yüzde kırk altısı profillerini herkese açık şeklinde kullanmakta ve yüzde on dokuzu adres bilgilerini, yüzde sekizi telefon numaralarını yabancılarla paylaşmaktadır. Ayrıca çocukların yüzde altmış sekizi sosyal paylaşım sitelerinde bulunan gizlilik ayarlarını yapmayı ve istenmeyen mesajları engellemeyi bilmediklerini söylemişlerdir. iki bin on altı yılında yapılan farklı bir araştırmada ise sosyal ağlarda çocukların yüzde yetmiş altısının soy isimlerini, yüzde yetmiş birinin yüzlerini gösteren fotoğraflarını paylaştıkları, yüzde altı nokta beşinin gelen tüm arkadaşlık isteklerini kabul ettikleri görülmektedir. Bu sadece bizim ülkemiz için geçerli değil. Avrupa'daki çocukların yüzde ellisinin yabancılarla kişisel bilgilerini paylaştığı, yüzde kırkının yetişkin pornografisiyle karşılaştığı, ayrıca yabancılarla etkileşime girmenin çocuklar tarafından risk olarak görülmediği bildirilmiştir.
Çocuklarla duygusal ve cinsel ilişkiyi destekleyen ve teşvik eden pedofilik kültür, çocuk cinsel istismarında suçların saklanma becerilerini arttırırken çocuklarla ilgili çarpık cinsel tutumları desteklemekte ve normalleşme yoluyla fantezilerin tırmanmasına yol açmaktadır. Çevrim içi pedofil gruplar internet üzerinde yaşadıkları bu durum için bizler gibi ihmal, istismar, sömürü gibi kavramlar kullanmazlar. Çocuklarla cinsel ilişki kurmayı sevme duygusuyla tanımlar ve suçların bilişsel çarpıtmalarını güçlendirir. Bu gruplar sanal topluluklarda çocuk istismarı mevzuatını ve toplum algısını değiştirmenin yollarını tartışırlar. İstismarcılar mağdur yerine genç arkadaş, seks suçlusu yerine erkek sever, kız sever, çocuk sever gibi ifadeleri kullanırlar. Bir diğer konuda çocukların interneti kullanması. Özellikle pandemi nedeniyle çocuklar vakitlerinin önemli bir kısmını internet başında geçirmekte, bazen internet üzerinden oyun amacıyla bilgisayarı kullanabilmekte ama bazen de meraklarını gidermek için internette bazı araştırmalar yapmaktadırlar. Özellikle tabu olarak kabul edilen bilgiler, bilgileri aramak için. Evet evet cinsel eğitimden bahsediyorum. Çocuğunuz bu bilgiye sadece iki şekilde ulaşabilir. Birincisi, internetten ve hoş olmayan bir şekilde ya da ikincisi sizden ve sağlıklı bir şekilde. Biliyoruz ki siz kıymetli aileler çocuğunuz için en doğru olanı istersiniz. O zaman bu bilgiyi sizden duymaları yerinde olacaktır. Bu haftanın kitap önerisi de size destek olsun o zaman. Sınırlarım ve Sırlarım. Yine bir Yaşam Yanardağ Çelik kitabı. Çocuğunuza iyi dokunuş ve kötü dokunuş arasındaki farkı gösterirken iyi ve kötü sırların neler olabileceği hakkında fikir de verecektir. Bu sayede internette veya günlük yaşamda yabancıların niyetlerini çocuklarınızın önceden sezmesi ve karşılaştığı kötü bir durumda ne yapması gerektiği hususunda da bilgi sahibi olacaktır. Kitap içerisinde çok yaratıcı bir etkinlik fikri de var. Tavsiye ederim. Tabii unutmadan Çocuk İstismarı ve İhmali ile Mücadele Derneği kanalına abone olmayı unutmayınız. İyi okumalar.